Şimdi özel sektörle üniversiteler ve öğrenciler biraz uzak. Daha doğrusu şöyle oluyor. Üniversiteden öğrenciler mezun olduktan sonra özel sektörde bir işe girdiğinde o alanda profesyonelleşmeye çalışıyor. Bunu biraz öne çekmemiz lazım. Bu tür yani 10.000 kişi var zannedersem. Bu tür eventlerin en büyük özelliği özel sektörle üniversitenin yakınlaşması, öğrenci daha üniversiteden çıkmadan özel sektörün ihtiyaçlarını bilmesi ve kendini ona göre yetiştirmesi ve eğitmesi onun için çok büyük bir fayda sağlıyor bu tür eventler. Şimdi yeni dünyada diplomalar ne kadar geçerli olacak önümüzde baktığımızda belki 3 yıl 5 yıl geçerli olacak. Herkesin kendini update etmesi lazım. Çünkü her şey çok ani ve hızlı gelişiyor. Yani aniden bir Covid olabiliyor. Bambaşka bir dünyaya ertesi sabah gözlerimizi açabiliyoruz. Bunun için de gelişmeleri takip etmek, aslında geleceğin ne olacağı belli. Önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde mesela sürücüsüz arabanın geleceği belli ama ne zaman geleceğini bilen büyük para kazanıyor. Öğrencilerin de kendilerini bu alanlarda tahminlemeler yapması daha çok özel sektörle birlikte iç içe iş alanlarıyla beraber aynı derede akıyor olması lazım. Biraz kendini buraya doğru zorlamaları gerekiyor öğrencilerin. Valla tek tavsiye edeceğim şey daha fazla çalışmaları. Bizde maalesef ülke olarak şöyle bir sorunumuz var. Biz bir harekete geçemiyoruz. Hepimizin niyeti var, hepimizin fikri var ama bir hareket kabiliyetimiz az. Ki harekete geçen kazanacak. Önümüzdeki günlerdeki olacak durum bu. Ve de tavsiye olarak da bütün gençlere yurt dışına mal satmayı öneriyorum. Yani milli dava dediğimiz şey bugün yurt dışına bir domates satmak, bir tane kalem satmak, bir dolarlık bir ürün satmak. Hepimizin yapmaya çalışacağı şey bu olmalı. Ben bunu öneriyorum ve örneğin Sefa Merve yurt dışına mal satıyor olmasaydı bugün yatırımcı peşinde geziyordu ve bu noktada değildi. Biz bütün parayı yurt dışına kazandık, yurt dışından mal satmamızdan kazandık ve şirketimizi büyüttük. Herkese de bunu tavsiye ediyorum.